Selamlar. Bugün sizlerle beraber 21 Nisan'da şoklara gelecek olan oyuncu ekipmanlarından klavyesini ve mouse'u inceliyoruz. Herkese merhaba dostlarım, ben Mevlüt Aydemir. Teknoloji ve sosyal medyaya dair videolar yaptığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 21 Nisan'da şok mağazalarına gelecek olan Rampage'in ürünlerinden klavyesini ve mouse'unu inceliyoruz. Sizleri çok fazla meraklandırmadan ilk başta ben klavyeden başlamak istiyorum. Dostlarım, ben bu ürünleri bir seneye yakındır kullanıyorum. Yani bu ürünler 21 Nisan tarihinde, yani o vakitlerde alınmadı. Bir sene öncesi yine aynı şekilde şoktan aldım. Bu videoda sizlere ben teknik özelliklerine çok fazla değinmeden kullanış biçimi nasıl, yani uzun kullanımda sizleri memnun edebiliyor mu, bunun hakkında konuşmak istiyorum. Gelin sizlere ilk başta klavyemizi bir açalım. Ben arkamdaki bilgisayarımda bu ürünleri kullanıyordum dostlarım. Bu ürünleri ben kutuya koydum. Sizlere tekrardan açayım. Neyse, şimdi başlayalım. Ufak bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Yani birazdan detaylara değineceğim ama işte 19 tane tuşa aynı anda basabilirsiniz diyor. Zaten 19 tane parmağınız yok, basamazsınız, imkansız. 10 milyon tuş vuruşu ve örgülü bir kablosu var dostlar. Sizlere şimdi açtığım zaman daha detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Hemen açıyorum. Burada almış olduğum fişi de var. Ben bu klavyeyi ne kadar almışım? 89 TL'ye almışım. Şu anki fiyatı 21 Nisan'ki fiyatı 110 TL diyebilirim. Mouse da normalde yani 21 Nisan'da 100 TL gibi bir fiyatı var. Ben de onu 79 yani 80 TL'ye almışım. Yani arada bir senelik farkta yani biraz daha artış var diyebiliriz. Fiyat performanslarına göre bunlar çok güzel ürünler. Onları da şimdi değineceğim zaten. Sizler için bakın poşete bile geçirdim. Her neyse, bunları hemen kenarıya atalım. Kutusu da bu şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi. Işıklandırmasına geleceğim. Işıklandırmasını yani merak ediyorsunuzdur elbette. Dostlarım, şimdi öncelikle burada görmüş olduğunuz tüm alt kısmı ve şurada görmüş olduğunuz siyah kısımların tamamı metal diyebilirim. Saça yakın bir metal malzemede yapmışlar. Yani klavye plastik değil. Bunu ilk başta bilmenizde fayda var. Burada artı yönlerinden bir tanesi görmüş olduğunuz gibi telefon tutacağı bulunmakta. Bu telefon tutacağının altına ben iPhone'ların kullanmış olduğum bir dock var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama hemen şurada göstereyim. Bu dock'ı ben altına yerleştiriyorum dostlarım. Telefonumu da üste kapattığım zaman hem oyunumu oynarken ve gündelik vaktimi geçerken hem telefonum şarj oluyor hem aramalarımda veyahut da mesajlarımda orada görmüş olduğunuz gibi hemen karşımda oluyor. Çok güzel bir ayrıntı diyebilirim.
Ben ürünlerin isimlerinden bahsetmeden ürünler Rampage'in X Jammer modeli diye geçmekte. Rampage'in fiyat ve performans olarak çıkartmış olduğu alt ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Fiyat performans olaraktan çok güzel ürünler diyebiliriz. Şimdi sizlere ben çok fazla meraklandırmadan hemen şuradaki laptopuma bir bağlantısını yapayım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ışık olduğundan dolayı yani odamdaki size fazla net bir şekilde gözükmeyebilir. Ama görmüş olduğunuz gibi RGB bir ışıklandırması yok. Buradaki görmüş olduğunuz ışıklandırmalar gökkuşağı ışıklandırması diye geçmektedir. Yani burada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gökkuşağı renkleri bulunmakta. Dostlar, bu klavyemize bir tane daha modumuz bulunmakta. Burada Fn tuşuna ve ışık açma kapatma tuşuna bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi ışıklar yanıp ve sönebiliyor. Hemen tekrar eski haline çeviririm. Çevrilmede. Her neyse, çevrildi şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane ışık açma kapatma tuşumuz bulunmakta. Burada Fn tuşuna basıp isterseniz ışığın şiddetini de arttırıp veyahut da azaltabilirsiniz. Bunlar güzel ve hoş detaylar diyebiliriz. Klavye aslında çok bir ağırlığı yok. Hafif bir klavye diyebiliriz. Ben ürünün teknik özelliklerini bir kenara bırakıp kullanmış olduğum bir senelik bu süreçte ne gibi bir yani sıkıntılara karşılaştım veyahut da ne gibi bir zorluklara karşılaştım, bunları sizlere anlatayım. Öncelikle klavyemiz mekanik bir klavye değil ama hissiyatı birazcık mekanik klavyeyi andırıyor diyebiliriz ama çok fazla da andırmıyor. Tuşlara gelecek olursak tuşları hemen şu şekilde göstereyim. Mekaniği andırmıyor diyebiliriz. Ben yorumlarıma geçmeden önce ufak bir detaya atlamışım. Buradaki görmüş olduğunuz gibi harflerin üstlerindeki şeyler silinik. Yani mesela örneğin M harfinin üstündeki yerden ışığı görebiliyorsunuz. Tüm ortam karanlık olduğu zaman klavyedeki harfleri rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Gelelim şimdiki yorumlarıma. Ben daha öncesinde hiç yani normal standart klavye kullanıyordum. Ben fiyat performans olaraktan bu tür ürünleri çok sevdiğimden dolayı bu ürünü de almıştım. Kullanış açısından 1-2 günlük yani klavye birazcık bana kaba gelmişti. Yani birazcık büyük gelmişti. 1-2 günlük bir süreç içerisinde alıştım diyebilirim. Ve klavyeden oldukça mükemmel bir memnuniyetim bulunmakta. Şu anda arkamda ve bir önceki videomda bahsettiğim gibi Piranha'nın bir tane klavyesi vardı. 40-45 TL'lik bir ürün yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi onunla beraber ikisini yan yana getirdiğim zaman tabii ki size Rampage'in ürünü diyebilirim. Hem kalite olaraktan hem de kullanış bakımından Rampage'in klavyesini mükemmeliyetini tekrardan savunabilirim. Ürün alınır mı alınmaz mı diye soracak olursak, ürün yani diğer muadilere bakacak olursak ve fiyatına da göre bakacak olursak şu anki en iyi ucuz klavyelerden bir tanesi diyebilirim. Tabii ki ben bunu 89 TL işte o fiyata aldığım zaman 80 TL gibi fiyata aldığım zaman en ucuz ve en güzel klavyelerden birisi diyebilirim. Ve şu anki 21 Nisan'daki kataloğa göre de 110 TL'lik fiyatına göre 110 TL'lik fiyatına göre de bence alınabilir. Neyse, klavyemiz artık çok fazla abartılacak veyahut da başka bir özelliği yok diyebilirim. Gelelim sizlerle şimdi Buradaki mouse'umuza hemen klavyemin de bağlantısını sökeyim. Gelelim mouse'umuza. Görmüş olduğunuz gibi Rampage'in X Jammer modeli, hemen şu şekilde kapağını bir açayım. İçerisi de böyle. Güzel bir detayı var. Bu bence yani müşteriyi cezbediyor diyebilirim. Yani bu şekilde şeyler, tasarımlar. Neyse. Klavyemiz gökkuşağı aydınlatmasına sahipti ama mouse'umuz ise RGB bir aydınlatmasına sahip. Zaten ürünümüzü hemen açtığımız zaman sizlere kısaca hem ürünümü açarken teknik özelliklerinden bahsedeyim. Gelmedi. Mouse'umuzda toplamda 7 tane tuşu bulunmakta ve aynı zamanda yazılımsal olarak da desteklemektedir. Yani isterseniz bunu yazılımına bağlayıp işte yeni atamalar vesaire makrolar atayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Klavyede böyle bir şey zaten mümkün değil ve ışığı da dediğim gibi değiştiremiyor. Ama bunda sese duyarlı bir özelliği de bulunmakta. İsterseniz yazılımlar sayesinde ışıklandırmasını kendiniz değiştirebilirsiniz ve biraz sonra takacağım ve biraz sonra zaten taktığım zaman da buradan ışıklandırmasını değiştireceğiz. Mouse'umuzun özelliklerine gelecek olursak
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına ya.
7200 dpi bir değeri bulunmakta. 7200 dpi zaten standart bir mouse'lardaki olması gereken özellikler diyebilirim. Yani şurada bir tane daha Piranha'nın, hemen göstereyim. Piranha'nın bir mouse bulunmakta. Onun da 4200 mü o civarda bir DPI değeri bulunmakta. Yine aynı şekilde ben Rampage'in bu ürünlerini sizlere tekrardan önerebilirim. Çok fazla meraklandırmadan bunun da bir hemen bağlantısını yapayım ben sizlere. Evet dostlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Rampage'in RGB bir aydınlatmalı olan mouse'u karşınızda. Buradaki görmüş olduğunuz gibi şu tuş sayesinde DPI değerini değiştirebilirsiniz. Ve altındaki tuş sayesinde görmüş olduğunuz gibi RGB ışıklandırma arasında geçişler yapabilirsiniz. Gelelim ben bu üründen memnun muyum? Kullanışı nasıl? Benim elim çok fazla büyük olmadığından dolayı tam orta seviyelerde ideal bir tutma kısmı bulunmakta. Burada görmüş olduğunuz gibi. Mouse'da herhangi bir yani parmak destekleyici vesaire bulunmadığından dolayı ve dediğim gibi de elim küçük olduğundan dolayı benim için ideal ve kullanışlı bir mouse diyebilirim. Bu mouse yani toplamda 7 tane demiştim tuşlarına. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane dediğim gibi tuşu bulunmakta. Ben şu anda hiçbir ayarını yapmadan standart olarak kullanıyorum. Herhangi bir internet sekmesinde veyahut da herhangi bir klasör içerisindeyken buradan ileriye geri yaptığım zaman bir önceki dosyaya veyahut da bir sonraki dosyaya da erişebiliyorum. Gelelim artık son cümlelerime. Bu ürünleri almak istiyorsanız yani memnun kalabilirsiniz diyebilirim. Çok fazla uçuk fiyatlara herhangi bir ürünler vesaire almanıza gerek yok. Sizlerin yani amatör bir oyuncuysanız ve çok fazla verecek bir ücretiniz fiyatınız yoksa bu ürünler tam size göre diyebilirim. Diyeceksin ki şimdi sen Rampage için çok övdün falan filan, sponsorluk mu aldın diyeceksin.
Keşke öyle bir şey olsa da keşke övsem diyeceğim de sponsorluk vermediler bana. Buradan Rampage yetkililerine sesleniyorum. Eğer sponsor olmak isterseniz seve seve sizleri bekliyorum. Neyse şimdi dostlar 21 Nisan'da ek olaraktan kulaklık, işte oyuncu koltuğu vesaire de gelecekmiş. Tahminlerim neticesinde yani o ürünleri de ben araştırmıştım. O ürünler de iyi diyebilirim. Yani Rampage ürünlerinizi gözü kapalı ve fiyat olaraktan da alabilirsiniz. Videomu beğendiysen aşağıdaki beğenme tuşuna ve kanalıma hala abone değilsen abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.